O zaman sanki üniversite yapacak, sponsor çekilmiş.
Astsubay Semih kardeşimiz Rize'den evine gelirken terör örgütü tarafından alıkonulmuş ve yaklaşık 6 yıldır onların elindeydi. En son Gara'da çok haince ve kalleşçe katledildi. İnşallah vatan topraklarımızı savunmak için bundan sonra da şehit vermeye, eğer gerekirse gözümüzü kırpmadan da bu yolda kendimizi feda etmeye devam edeceğiz.
Diliyorum. Ben 2021 yılında yapacağımız bir okulumuza kendisinin adını vereceğim, buradan belirtmek istiyorum.
Ben Beyza Özbey, şehidimizin kardeşiyim. Burada emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. İnşallah adını unutmayacağız. İnşallah bundan sonra onun için elimizden geleni yapacağız.
Ya Bismillah, hayırlı olsun.
Hadi kesin bakalım. Hadi bakalım.
Bunu Bunu
Makası. Muhtar sen de gel ya. Sen de gel.
Bu dışarıda maske kullanın.